Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. ABD'liler duyurdu. Türkiye damga vuranlar arasında işte denizaltının hakimi ülkeler. Dünyanın en güçlü orduları sıralaması içerisinde en önemli kategorilerden birisi ise deniz gücü yani donanma olarak biliniyor. Amerikan Birleşik Devletleri merkezli Uluslararası Askeri Güç sitesi Global Firepower 2022 listesinde önemli bilgiler paylaşıyor. Dünyanın en güçlü orduları hava kuvvetleri, kara kuvvetleri ve deniz kuvvetleri olarak sıralanıyor. Teknolojinin geldiği noktadaysa denizaltı gücü de giderek önem kazandı. ABD, Çin, Rusya gibi süper güçlerin bulunduğu listeye Türkiye damga vurdu. İşte denizaltının hakimi ülkeler. Denizlerde en güçlü ülkeler hangileri? Denizaltı güçleri donanmanın en önemli unsuru konumunda. İşte denizaltı sayısına göre ilk 20 ülke. Devleri geride bırakan Türkiye de bu ülkelerin arasına girdi. İşte ülke ve denizaltı sayıları. 20. Almanya 6 adet, 19. Brezilya 6 adet, 18. Avustralya 6 adet, 17. İtalya 6 adet, 16. Mısır 6 adet, 15. Cezayir 6 adet, 14. Pakistan 9 adet, 13. Fransa 10 adet, 12. Yunanistan 11 adet, 11. Birleşik Krallık 11 adet, 10. Kolombiya 11 adet, 9. Türkiye 12 adet, 8. Hindistan 17 adet, 7. Japonya 20 adet, 6. Güney Kore 22 adet, 5. İran 29 adet, 4. Kuzey Kore 36 adet, 3. Rusya 64 adet, 2. ABD 68 adet, 1. Çin 79 adet. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberlerimizde görüşmek üzere.